Mutlu akşamlar değerli izleyenler. Spor bülteni ile karşınızdayız. Sporda yaşanan gelişmeleri ekranlara taşıyacağız. Bültene başlıyoruz. Ordu Büyükşehir Belediye Başkanı Doktor Mehmet Hilmi Güler, Ordu'da futbol takımları birleşmeli dedi.
Yani bunu mutlaka bu böyle olmaz. Bunu da bu, bu cümleyle söyleyip geçeyim. Bu şehir üç dört takımla yürüyemez. Bunun için bunun tedbirini almamız gerekiyor. Ben altı sene önce göreve başlarken televizyon kamerasında yanıma aldım. Üç takımı da ziyarete gittim. Aynı üç takıma. Ee, üçünden de söz aldım, birleşme sözü. Sonra ne olduysa birleşmediler. Kayıtları var. Daha sonra defalarca en sonunda bir önceki valimiz zamanında başkanlarıyla beraber toplantı yaptık. Söz verdiler. Sonra sezon sonu dediler. Sezon sonu oldu, gene başka sahip değiş, başka şeyler oldu. Gene olmadı. Ve e, bu şehir bunu kaldırmıyor. Sadece iki takımı da, üç dört takım da kaldırmıyor. Hepsi güç birliği yapacak. Nasıl ki tek Trabzonspor varsa, tek Bursaspor varsa bunun yolunu biliyoruz. Ben daha ve bakanken de çok yer söylenmez bunlar, verilen şeyler, yapılan şeyler, çok katkımız oldu. Stadyumundan takımına kadar, bir sürü şeye kadar. Bunu birlikte başarırız. Ordu çok önemli şeyleri başardı. Daha evvelden UEFA Kupası'na da katıldı bu takım. Ama tek bir şey var, siyasete alet edilmeyecek, bir de rant kapısı olmayacak. İmkanlarımız da var, tesisimiz var. Kim birleşirse tesisleri onlara vereceğiz arkadaşlar. O kadar açık söyleyeyim. Tesisler halkın. Halkın. Güzel örnekleri yapanlara teşekkür ediyoruz. Fedakarca çalışanlara, ama istismarda gelmez bu iş. Bunu yapacağız. Kim yaparsa, biz, ben bu işin siyasete alet edilmesine de karşıyım. Herhangi bir şekilde istismar edilmesine karşıyım. Temiz bir arkadaş geçsin, yapsın çalışmaları. Şükrü Bey de güzel çalışmalar yaptı. Daha evvelden de güzel çalışmalar oldu. Onları yani hepsini iyi kötüyü görmemiz lazım. Ordu bunları kaldıramıyor. Kaldırmıyor, kaldırmayacak. Bir de nerede yanlışlık varsa açık her şey. Hesaplar açık, her şey gelsin baksınlar. Her şey açık. Kimse bir yerleri yönetmeye kalkmasın. Herkes haddini hesabını bilecek, işini gücünü yapacak. Takım olarak da öyle. Size teşekkür ediyorum.
elli iki Orduspor'da bu sezon bir teknik direktör görev yaptı. Cahit Erçevik yönetiminde Mor Beyazlılar hedefe ulaşamadı.
Nesine üçüncü Lig üçüncü grupta mücadele eden elli iki Ordu Spor'da iki bin yirmi dört iki bin yirmi beş sezonunda bir teknik direktör çalıştı. Geçen sezon playofflarda takımın başına gelen Cahit Erçevik'le yola devam edildi. Tecrübeli teknik adam geçen sezon final oynamıştı. Temsilcimiz final maçını kaybetmişti. Cahit Erçevik yönetiminde bu sezon otuz maç oynayan Mor Beyazlılar on yedi galibiyet, sekiz beraberlik, beş de mağlubiyet aldı. elli dokuz puan toplayan elli iki Orduspor normal sezonu üçüncü sırada tamamlayarak playoff oynamaya hak kazandı. Mor Beyazlılar playofflarda üç maça çıkarken bir galibiyet, bir beraberlik, bir mağlubiyet aldı. elli iki Orduspor Küçükçekmece Sinopspor'u evinde mağlup etmesine rağmen penaltılarla rakibine elendi.
Ünye bin dokuz yüz elli yedi Spor Playoff ikinci turunda Şırnak Petrol Spor'la karşılaşacak.
Bölgesel Amatör Lig ikinci grupta mücadele eden Ünye bin dokuz yüz elli yedi Spor Playoff ikinci turunda Şırnak Petrol Spor'la oynayacak. Yeşil Beyazlılar Giresun'da oynadığı ilk tur maçında Maçka Belediyespor'u üç bir mağlup etti. Maçka ekibini iki farkla yenen temsilcimiz adını ikinci tura yazdırmayı başardı. Ünye bin dokuz yüz elli yedi Spor'un ikinci turda karşılaşacağı rakibi Şırnak Petrol Spor ise Hakkari Zapspor'u iki sıfır yendi. Yeşil Beyazların Şırnak ekibiyle oynayacağı mücadeleye yirmi bir Mayıs Çarşamba on altı otuzda Ali Ağa Atatürk Stadyumu ev sahipliği yapacak.
Sporda yaşanan gelişmeleri ekranlara taşıdık. Mutlu kalın, hoşça kalın. Altaş T V'den ayrılmayın.